Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere adı gibi güzel olan yaprağı güzeli ile açılış yaptım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dikimini gerçekleştirdiğimiz çiçeklerimizin ilk kürünü vereceğiz. Birlikte bir sürü fideler dikmiştik, cam güzelleri dikmiştik. Bakın çok sağlıklı bir şekilde büyüdüler, tomurcuklamaya başladılar. Rengi çok güzel rengi var arkadaşlar. Açık pembe rengi var tomurcuğunun. Bakın açmak üzeredir. Bir sürü de sürgünleri gelmeye başladı. Çok sağlıklı bir şekilde büyümeye başladı çiçeklerimiz. Çiçeklerimiz bu şekilde büyümeye başladığı zaman ilik kürünü vermemiz gerekiyor. Bakın bunun da aynı şekilde çok güzel sürgünleri geliyor. Lila renkli bir cam güzeliydi. Katmerli açıyorlar arkadaşlar hepsi. Bu da bordoya yakın renk mi diyelim, koyu pembe mi diyelim. Kamerada tam çıkmıyor ama çok güzel renge sahip olan bir cam güzeliydi. Bu da çok güzel bir şekilde büyüyorlar. Mum çiçeği de dikmiştik. Köklerini saldı toprağa. Birlikte şimdi kürünü vereceğiz arkadaşlar. Dikenler tacı da dikmiştim. Milli dikenler tacı küçük çiçek açanlardan da dalları ince dallı. Bakın çok güzel bir şekilde de tomurcukları geliyor. Dikenler tacının diğer çeşidini de diktim. Kalın dallı ve büyük açan arkadaşlar. Tom tom açan. Bakın diktikten sonra sürgünleri gelmeye başladı. Boğumları canlanmaya başladı. Buradan görünüyor çok net bir şekilde boğumları. Diğer tarafından da görünüyor arkadaşlar. Bugün bu videomuzda cam güzelinin dikenler tacının bakımını paylaşacağım sizlere. Paylaşmadan önce arkadaşlar şimdi kürümüze geçelim. Sizlerle birlikte ilik kürünü çiçeklerimize ikram edelim ki sağlıklı büyüsün, güzel gelişsin. İlik kürümüz bizim zerdeçaldı. Zerdeçalın içerisinde olan mineral, vitamin, antioksidan özelliğinden çok zengin olduğunu biliyorsunuz. İnsan sağlığına ne kadar fayda sağlasa da bitkilerimize, çiçeklerimize de bir o kadar faydası var köklerine. Köklerini hastalıklardan korumuş oluyor. Köklerinin daha da güçlü aktifleşmesine sebep oluyor. İlk kürünü çiçeklerinizin çalışın. Bakın bu şekilde antioksidan özelliği olan kürlerden verin arkadaşlar. Kaşığımızın ucunda saksının üzerine serpiştireceğiz. Toprağın üzerine serpiştireceğiz. Bakın bu şekilde çok vermiyoruz. Sadece kaşık ucuyla serpiştireceğiz. Daha sonra güzelce karıştırıp sulamasını yapacağız.
Bu kür çiçeklerimizin köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Toprak içerisinde mikroplar, hastalıklar varsa da biz bilmediğimiz hepsini aradan kaldırmış oluyor ve çiçeklerimizin köklerini güçlü olmasına sebep oluyor. Bu kürü suyla karıştırıp da verebilirsiniz. Bir çay kaşığı zerdeçal koyacaksınız. Güzelce karıştırıp süzüp çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz arkadaşlar. Bu kür çiçeklerimizin yapraklarını hastalıklardan korumuş oluyor. Küllenme hastalığından uzak tutmuş oluyor ve çiçeklerimizin sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Bakın bunu da sizlerle birlikte dikmiştik. Kuru bir dalıydı. Bir tane yaprak çıkardı. Komşum çöpe atıyordu. Ben de aldım, çiçeğimi diktim arkadaşlar. Gerçekten çiçek sevgi ister. Sevgiyle bakarsınızsa o çiçek kuru dal bile olsa tutacak arkadaşlar. Sevmeniz gerekiyor. Güzel konuşmanız gerekiyor. Ben her zaman çiçeklerimle konuşarım. Şimdi bu şekilde toprağını karıştıracağız. Harmanlayacağız. Hem harmanlamış oluyoruz, havalandırmış oluyoruz toprağını. Hem de bu kürün toprak içerisine karışmasına sebep olmuş oluyoruz. Karıştırdıktan sonra üzerine su dökeceğiz arkadaşlar. Sulayacağız çiçeğimizi güzelce. Daha sonra açık havada, gölgeli bir yerde bekleteceğiz. Güzelce havasını değişmesini sağlayacağız. Eğer sıcaklık bayağı olduysa açık havada tutmanız gerekiyor. Sadece gölgeli, yarı gölgeli bir yerde sabah güneşini alsa yeterli oluyor cam güzelleri. Suyunu da bu şekilde saksının her tarafından sulayacağız. Toprağı iyice ıslatacağız arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere cam güzelinin bakımını paylaşayım. Cam güzelleri sulamasına en çok dikkat edeceğiz. Suyunu aşırı dereceli sulamayacağız arkadaşlar. Cam güzellerinin toprağı bu şekilde kurumaya başladığında, suyu çekilmeye başladığında sulayacağız. Suyuna dikkat ederek sulayacağız. Çok sık sık sulamıyoruz. Cam güzelleri dalları çok ince olduğu için fazla sudan eriyorlar. Bu sık sık rastladığımız bir şeydi. Gölgeli bir yerde tuttuğumuz zaman çok sulamıyoruz. Toprak sadece kurumaya başladığında, suyu çekilmeye başladığında sulayacağız. Buna çok dikkat ettiğimizde cam güzellerinde hiçbir şekilde erimeler olmayacak arkadaşlar. Yaprağı güzeli de biliyorsunuz çok kolay tutan bir çiçekti. Güneşi seven bir bitkiydi. Güneşi ne kadar görse yaprakları o kadar da renklenecek, güzelleşecek arkadaşlar.
Yaptığımız antioksidan özelliği olan kürler, bir sürü tarifler paylaştım sizlere. Bu tariflerin içinde en etkili olan tentürlü yodtu. Bir de hidrojen peroksit arkadaşlar. Çiçeklerinizin diktikten sonra yapraklarına püskürtün. Yeni diktiğiniz çiçeklerinizin yapraklarına püskürtün. Veya budadığınız sardunyalarınızın dallarına püskürtün. Bütün boğumları canlanması için. Bu çok önemli ve çok faydalı bir yöntemdi sardunyalar için. Diğer çiçeklerinizi de püskürtebilirsiniz. Sadece menekşelerinizin 2 veya 3 çorba kaşığı nemli bir toprağından sulayacaksınız tentürlü yodun kürünü. Bir de gül begonyasının yapraklarına püskürtmeyeceksiniz arkadaşlar. Gül begonyasının yapraklarına püskürttüğünüzde yaprakları küflenmeye başlayacak. Cam güzellerinin de yapraklarına 15-20 gün arayla püskürtebilirsiniz arkadaşlar. Diğer çiçeklerimizi 10 gün arayla püskürttüğümüzde cam güzellerine de 15-20 gün arayla püskürtmemiz gerekiyor. Köklerinden de yine aynı şekilde 15-20 gün arayla besleyeceğiz. Toprağı zenginleştireceğiz ki bize bol bol çiçek vermesi için. Aynı şekilde de yaprağı güzeli. Yaprağı güzelinin bakımını anlatmasam da bütün hanımlarımız biliyor. Kolay tutan bir çiçek olduğu için. Katmerli cam güzelinin daha yayvan saksılara diktiğinizde bol bol çiçek açacak arkadaşlar. Küçük tutmaya çalışın saksılarınızı. Mum çiçeği de yine aynı şekilde çiçek açması için saksısı küçük ve bol zenginli, vitaminli toprağa dikmeniz gerekiyor. Bol bol çiçek açması için arkadaşlar. Dikenler tacının yaprak sararması, yaprak dökmesinin sebebi de yapraklarına su püskürtün. Suyu çok seven bir bitkidir. Bol bol suladığımızda köklerinden, bol bol yapraklarından su püskürttüğümüzde hiçbir şekilde sorun yaşamayacağız. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.